Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün de davar güdelimdik kuzuları. Şöyle nasıl iyi yayılım yapıyorlar. Yeşillik bayağı büyümüş. Şşt. Git şu yanına git. Karnın doyunca aşağı gitme. Git. Dur, dur, dur. Dur, git, dur, git, dur. Doyanlar kaçacak, onları kapatalım biz. Bunlar doymuş. He gel de kapatalım. Bak hep o yanına yürüşüyorlar. Şimdi kaçırırız. O yandan bu yanına kaçtık arkadaşlar. O yanının yaylımını aldılar mı kabadan bu yanına doğru koçuyorlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada da bayağı bir yeşillik var. Bugün de, de şöyle bir kuzuları güdelim dedik arkadaşlar. Dava çobanımız kuzuyu tut, tutamadı. Bulamadı herhalde. Kuzular evde kalacak. Davarlar yazıya çıkacak. Sabahtan öğlene kadar bir gidecek. Öğlenden öğlenleyen davarı sahip gelince de bir çıkaracak artık. Öyle öyle idare edecek. Nereye gideceğim? Buradayım da. Atı içeriye bağlayaydın yine kaçar. Az sonra oradan da pıttırsın şu yanına gitsin. Atı da kaçırmışlar arkadaşlar. Onu da daha yeni de tuttular geldiler de. Dal şeye bağlamış bu sefer de bahçeye. Davarların kuzuların da oksijen almaya hakkı var. Sürekli evde kapalı kaldım arkadaşlar, olmuyor. Bunlar yayılacak, gezecekler, genişleyecekler, büyüyecekler, karnları doyacak. Sürekli evde oturmayla, yatmayla zaman geçmez bunlara. Şöyle. Biraz yayılsınlar arkadaşlar. Annemgile gideceğim cızı çapmaya. Zaman geçsin, biraz serinlik çöksün.
Bir de kafam ağrıyor. Sanki kafamın içinde kazan davul çalıyor. Getir oğlum da şu hapı bir yutuyum.
Ne ara geldin kız?
Şöyle on beş yirmi dakika kadar yayayım arkadaşlar da. Havanın serinliği indi. Güneş kesiliyor herhalde. Şahin'i arayayım gelsin beni de annem gibi bir atsın. iki üç cızısı varmış, onu çarpayım özleminen. Yeşilliği de buldular, nasıl yayılıma geçtiler. İşte benim oğlum. <clears throat> Buralarda çok yaylım yeri var. Nasıl da iyi yaylıyorlar. Burada da iyi piknik alanı olur. Şuraya çay demleyeceğim. Güzel de gider. Maşallah maşallah maşallah. Bir de bin kere maşallah. Merhaba değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar bugün ben bayağı bir koyunları güttüm. Koyunlar derken yani kuzularını. Koyunlar da biraz önce geldi, kapattık, emiştirdik. Kuzuları yerine, davarları yerine. Bir kahve hak ettiğimi düşündüm. Onda kendime bir kahve yaptım. İzleyicilerime kahve yapayım, içeyim dedim. Bayağı da yağmur attı, üşüdüm davar beklerken. Sizinle şöyle bir kahve sohbeti yapalım dedik. Bayağıdır yapmıyor. Bir aydır yapmıyor. Sizler nasılsınız? Sizlerin bayramınız nasıl geçti arkadaşlar? Vallahi benim bayramımı soracak olursanız benim bayramım pozitif. Hiç iyi geçmedi. Hastalık bir yandan. Şahin'le Ramazan iş çalışmadan geldi. Onların kıyafetleriyle, evine barkına derkene gelen giden. Allah razı olsun gelenimden gidenimden. Hep beraber güzel bir bayram geçirelim diye düşündüm. İşte Güzel bir bayram oldu mu? Oldu arkadaşlar. Kimine oldu, kimine olmadı. Kimi yaralı, kimi annesiz, kimi babasız diyen hesabı. Kimi eşinden ayrı, kimi çocuğundan ayrı, kimi eşinin cenaz, cezaevinde. Allah'ım kurban olduğum ya Rabbim zorda kalanların hepsine yardımcısı olsun inşallah. Gerçekten hayat çok zor. Kimine acımasız, kimine güler, kimine ağlatır. Bize davalar bugün gitti arkadaşlar da. Onda kuzular evde yayılma çıkması lazım. Aç durmasın diye. Şuralarda biraz güttüm kafam dağılsın diye. Onu da at kaçmış Ramazan'da Şahin'den atı tuttular geldiler. Yani bugün bayağı bir maceralıydık. Biraz Instagram'dan canlı yayın açtım. Instagram'dan katılan canlı yayınım arkadaşlarıma da buradan selamlar olsun. Bizim hayat böyle canlar. İşte geri gidecekler. Mersin'e gidecekler. Kurbana kadar daha duralım dediler. Köyde iş yok. Her şey sıkıntılı. Çalışırsan yiyin, çalışmazsan bakan diyen hesabı. Çalışılmak zorunda. Birimizin çalıştığı, ikisinin çalıştığı eve sağa sola şura şura borca gider. Benim çalıştığım ev masrafına gider. Boş durmak yok arkadaşlar. Herkes çaba derdinde. Oğlanlar büyük geliyor. Askere gidecek. Rabbim hayırlı nasipler, kısmetler versin hepimizin evlatlarına inşallah. Can sağlığı versin. Burada askerde olan izleyicilerimiz anneleri var. Onlara da selamlarım olsun. Dün de dediğim gibi arkadaşlar işte ben bayağı bir rahatsızdım. Moralsiz değildim de rahatsızdım. Beni kimse üzemez. Benim kafam ne isterse onu yaparım. Gerçekten arkadaşlar. Bugün canlı yayınımda da sormuş ablanın birisi seni çok üzüyor diye. Kesinlikle öyle değil abla gerçekten. Ben kendim üzülmediğim sürece beni kimse üzemez. Benim kendime göre ayrı sıkıntılarım var. İnşallah kurban olduğum Rabbim onu düze çıkaracağından eminim. Rabbim büyük. Allah'tan gelsin, kulundan geldi mi altından kalkarım arkadaşlar. Kulunun altından carı kalkarım. Kendimi ezdirmem. Ezemezler zaten de.
İşte insan sürekli gülemiyor. Ekran karşısında oynayamıyorum ben canlar. Ben mesela burada nasıl duruyorsam normal hayatta da aynı şekilde duruyorum. Ben her şeye olumlu, olumsuz şeylere gülemiyorum gerçekten. Hani içinden gelir gülen. Arkadaşından oturun, eğlenin, kafan dağılır. Ben telefonun karşısında gülemiyorum. Yani çok soğuk da diyebilirsiniz, don da diyebilirsiniz. Gerçekten ben bunu açtığımda da söyledim. Ben her eleştiriye açığım diye ama kötü yorumlara da açık değilim. Evet, bilmediğim bir şey olur söylersiniz, tamam derim, yaparım. Ama kalbimi kıracak kötü yorumlara da gülüp geçemem ben. Hani diyorlar ya gülen insan carı ağlar üzülür diye. Gerçekten alakası yok. Oyunculuk. Oyunculuğunu başarıyla yaptın mı onu bir şey zannediyorlar. Ama ben öyle yapamıyorum. Hakkıyla neyse, ne, neysen öyle davranacaksın arkadaşlar. Şimdi ekran karşısında farklı, eşiğin, çoluğun, çocuğun yanında farklı davranırsan o zaman o sana oyunculuğa geçer. Zaten kimseyle hiç, hiç kimseyle sıkıntım yok. Herkes evinde, barkında, düzeninde, çoluğuyla, çocuğuyla ilgileniyor. Eşiyle ilgileniyor. Yemeğiydi, bulaşığıydı derken zaten akşamın ne zaman olduğunu bile bilmiyorum. Bak sabah yedide uyandıydım. Saat altı. Ne zaman olduğunu bile hissetmedim. Şimdi de bulaşık makinesini çalıştırdım. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Benim öyle uğraşacak kimsenin işim yok arkadaşlar. Vallahi görümce arıyor ya. Onu da videomu bitirdikten sonra arayayım. Yüzüne kapatmış gibi oldum ya. Şimdi videoyu iki parça yaptım mı arkadaşlar? Sizin çok beklemeniz gerekiyor. O zaman da benim gönlüm razı gelmiyor. Şahin mangala gittiydi bugün. Babası da maça gitti. Evde de Duran'la ben varım. Duran da odasında oyun oynuyor. Ben de bir kahve yapayım, içeyim dedim arkadaşlar. Hem de sohbet edelim dedim.
Ramazan, Ramazan geldi geçti gitti arkadaşlar. Bir ay gözünü açıp kapattın bitti. İki ay on gün kurban arası. Yarın o da gelir geçer. Normal bir hayat. Hiçbir tadı yok, tuzu yok, bir anlamı yok. Eksiklerim var. Yaralısın. Öyle vallahi arkadaşlar. Bize bana kalkıyorsun, kahvaltı yapıyorsun. Evi barkı düzenliyorsun, koruyorsun, tutuyorsun, siliyorsun, süpürüyorsun. Öğlen yemeği, akşam yemeği. Kadınların elinden geçiyor hep bunlar. Kadınlar da gerçekten çok yoruluyor, yorucu gün oluyor. Mesela iki üç gün sonra davarlar yazıya çıkacak. Davara gideceğim, geleceğim, kuzular evde kalacak, kuzu güdecek duranla. Annem oradan bekliyor. Cızılar çarpılacak, avar ekilecek. Kendimi bir toparlayabilsem, benim psikiyatri des- desteğine ihtiyacım var. Gerçekten arkadaşlar psikiyatri desteğine ihtiyacım var çünkü gitmek zorundayım. Bilmiyorum ne oldu bana, bir şey oldu. Kafam dönüyor, gözümün önü kararıyor, durup dururken yataktan kalkmayı canım istemiyor inanın. Ayak e, kafan da kafan dartılmayınca gövden ayakta durmuyor. Hayırlısı. Buyurun gelin izleyicilerim, kahve içelim vallahi, çay, kahve. Bulaşık makinesini çalıştırdım zannettim. Bulaşık makinesini çalıştırmamışsın. Kafa işte. Birini çalıştırıyor. Biri de daha otomatikte bekliyor. Çalıştırsınlar belediyeyi. Akşama da hiçbir yemeğimiz yok, hiçbir fikrim de yok arkadaşlar. Ne pişecek vallahi onu da bilmiyorum. Bu yemek programı da insanı iyice öldürüyor. Atıştırmalık bir şeyler hazırlayacağız. Rabbim kimseye dert verip de derman aratmasın. Rabbim hastanemizdeki yatanlara, evdeki yatalaklara sabır versin kurban olduğum Allah'ım. Gerçekten çok zor arkadaşlar. İnsan hastalık, hastalık olma, hasta olması gerçekten çok zor.
Hepimizin ebiye türlü derdi var, sıkıntısı var, hastalıkları var. Beni Ramazan Mersin'deyken ahır çok yordu. Sarstı. Bir o yanına git, bir bu yanına git, evi de. Davarlar yazıya çıksa arkadaşlar rahatlarız da davarlar da yazıya, yazıya daha çıkmasına üç dört gün diye böyle gelip gideceğimiş. Ondan sonra çıkacağımış. Çıksalar hiç değilse yine kuzuyla kaynana ilgilenir. Ben davarımı sağarım gelirim, peynirimi yaparım. Ondan sonra çıkarırım, ben kendim giderim. Ve bir de atımız var. Ona da versen öyle, vermesen böyle. Ona da vermek zorundasın. Üç, üç öğün. Daha Ramazan iyi bakmamışsınız, zayıflatmışsınız diyor. Gerçekten bizden çok yiyorlar. Maalesef hayat böyle arkadaşlar. Kimisine güler, kimisini ağlatır, kimisini coşturur, kimisini ezdirir. Hani diyorlar ya, bazı insanlar ellerine beş on kuruş geçince azıyorlar diye. Gerçekten çok farklı bir şey. Neler, nelerle mücadele ettiğimizi, edildiğini bilmiyorlarmış gibi konuşuyorlar. Ne azdırsın, ne coştursun. Kararını versin Rabbim. Vallahi arkadaşlar bana ne azdırıyor, ne coşturuyor. Kararımı da alıyor. Ne fazla ne eksik. Rabbime şükürler olsun. Önceden bu da yoktu. Şuradan en, en güvendiğin dostunun kapısına var. Seni ters döndürmezse neyim? O an kendilerini şey zannettiler. Saddam Sabancıoğlu.
Hiç kimsenin beş kuruşunda da gözüm yok. Ekmeğinde de suyunda da. Rabbim ağzımın tadını versin. Çoluğumun çocuğumun mutluluğu bana dünyalara bedel. Ben neler geçirdim, neler gördüm. Ben o zaman bile kendime ne diller hani ya bir şey diller. Büyük görmedim. Küçük görüldüm, büyük görmedim. Onu da dün dedim ya arkadaşlar, Gosti'ye gittik yarın kız yoklamaya diye. Onda kızımın annesi marul maydanoz koymuş. Bayağı bir yeşillik koymuş. Bugün onları yıkayayım da. Bir de akşama yumurta kaynatırız, çay pişiririz. Yeşilliğine meşilliğine dürünürük, bal gibi gider vallahi. Sadece kafan rahat olsun, bünyen rahat olsun. Ondan sonra var ya evdeki yavan ekmek sana bal gibi gider. Neyse arkadaşlar, ben sizleri fazla sohbetimle boğmayayım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Yer gök duayla, dua bekler, dua ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Reklamlarımı atlamadan izlerseniz değerli izleyicilerim çok mutlu olurum. Bol bol yorumlarınızı, beğenilerinizi unutmayın. Beni de yarı yolda koymadığınız için hepinizden Allah razı olsun. Bu, yani bu da çok büyük bir seviye. Gerçekten ben bu kadar bile olacağımı tahmin etmiyordum. Ben böyle telefonun karşısına oturup da böyle konuşmalar yapacağımı hiç tahmin etmiyordum. Sizden bol bol desteklerinizi bekliyorum. Reklamlarımı atlamadan izlerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hacer'in Köy Hayatı kanalına desteklerinizi yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.